Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben Bartu.
Evet arkadaşlar bugün Bartu ile beraber Bartu bugün ne oyun oynayacağız biliyor musunuz gece 3'te?
Tom
Evet! Nereden bildin? Bugün arkadaşlar My Talking Tom oyunu oynayacağız. My Talking Angela oyunu oynayacağız. Bir de My Talking Tom Friends oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Frans.
Bu üç oyunu oynayacağız. Başımıza ne gelecek acaba?
Gelecek.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmuyoruz. Bu video artı 10 bin like bekliyoruz. Ve kanalıma abone olmayan hala varsa tabii ki de abone ol butonundan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arada da Bartu'nun kanalına bence bir bakın arkadaşlar. Çok güzel içerikler var. Onur Umur'la beraber çok güzel videolar çekiyorlar arkadaşlar. Bartu'nun kanalının videolarını da bir izleyin derim. Neyse arkadaşlar hadi gelin ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Artık videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda My Talking Tom oyununa girmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi My, My Talking'in yanında kim var?
Angela.
Angela var gördün mü?
Evet.
Evet bak Angela var. Angela ile böyle bu okula basınca hızlanıyoruz. Bak bu bunları almamız gerekiyor. Hop! Aa, gördün mü çarpıyorduk resmen. Evet şöyle sağa getiriyoruz, şöyle sola getiriyoruz, şöyle sola getiriyoruz.
Yeşil şey ne işe yarıyor?
Yeşil de yavaşlatıyor bizi. Aşağı doğru olan bizi yavaşlatıyor. Yukarı doğru olan bizi hızlı hızlandırıyor. Bak şimdi gördün mü? Bak şimdi ya bak gördün mü? Yeşil ne işe yarıyormuş yani şimdi öğrendin mi? <gasps> Oyun bozuldu. Arkadaşlar tekrardan oyun bozuldu. Ah, ah, Kendine gel, kendine gel, kendine. Ah, Dur dur dur. Geldi kendine çarpmışız. Arkadaşlar bu oyunda bir şey var ya. Bu oyunda ne var acaba arkadaşlar? Tom'a falan mı sorsak? Ama Tom cevap vermiyor ki. Ne yapacağız ya? Arkadaşlar bu oyunda kesin bir şey var ama.
Bence
Kesin ve kesin bir şey var. Neyse biz oyunu oynamaya devam edelim de. Belli olur zaten arkadaşlar. Bakın uzay piyanosu diye bir oyun var. Böyle e, bu siyahlara basarak piyano çalıyoruz arkadaşlar. Bu oyunda benden iyisi yoktur arkadaşlar. İyisi varsa o da gitsin yorumlara yazsın. Bakalım benden iyisi var mıymış görürüz arkadaşlar. Ve kesin vardır bu arada. Siz benden daha iyi oynuyorsunuzdur ya. Olamaz. Ben şimdi yanmam umarım arkadaşlar. Dırı dırı. Arkadaşlar ben ne desem tam tersi oluyor. Bugün eğer bunu yapıyorum desem onu yapamıyorum. Bugün lanetli bir gün, lanetli bir saatle ve lan- lanetli bir oyuna girdik arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek bu oyun sonunda. Evet sence hangi oyunu oynayalım? Sence hangi oyunu oynayalım? Hangi oyunu oynamamızı istersin sence? Evet seç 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 seç. Bu ne? Bu ne? Bu, bu ne oyunu? Bunu oynamayalım ya. Bu sıkıcıymış biraz.
Evet.
Evet. Evet bu biraz sıkıcı. Ne oynayalım biliyor musun? Neymiş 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 neymiş. Hayır dur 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 dur. Ve ne oynayalım ne oynayalım ne oynayalım. Hayır hayır. Dur bekle.
Uçan Tom oynayalım bir de.
Uçan Tom oynayalım dedi arkadaşlar Bartu. Şimdi bir daha uçan Tom oynadık. 1, 2, sen bunda kaç yapabiliyorsun? 3, 4, 5, 6, 7.
Ben çok iyi değilim bu oyunda.
Dırı dırı. Sen, e, sen de oyna bir kez istersen.
Ar
Arkadaşlar şimdi Bartu oynayacak bir kez. Sonrasında da Tom'a soralım bakalım bu oyun. Dırı dırı. Arkadaşlar gelin bakalım bu oyun neden bozuluyormuş Tom'a soralım en iyisi. Aa Tom da zaten şimdi 3 yaşına girmiş galiba. Evet şimdi artık Tom 3 yaşına girdi arkadaşlar. 4 yaşında da doğum günü kutluyormuşuz. Hiçbir yaşında doğum günü kutlamıyoruz sadece 4 yaşında kutluyormuşuz. Neyse neyse arkadaşlar. My Talking Tom bu oyun neden bozuluyor?
Ela tabii ki de bozulur. Saat kaç farkında mısın?
Arkadaşlar saat kaç farkında mısın? Tabii ki de bozulur diyor. My Talking Tom saatin kaç olduğunun farkında değilim. Saat kaç şu anda?
Saat şu anda gece 3 lanetli saat.
Arkadaşlar saat şu anda gece 3 lanetli saat diyor. Gerçekten de doğru bildi. Saat gece 3. Tom gerçekten söyle bu oyunda ne var? Bozulup bozulup duruyor.
Ela oyunda birisi var.
Ne? Birisi mi var oyunda? Tom oyunda kim var? Arkadaşlar Tom durduk yere bayıldı ya. Tom'a bir şeyler oluyor. My, My Talking Tom oyunda kim var? Söyle bana.
Ela oyunda kimin olduğunu söylemeyeceğim. Git My Talking Angela oyununu oyna o belki sana söyler.
Arkadaşlar My Talking Angela oyununu oyna. Ben o belki sana söyler diyor. Tamam çıkalım Angela oyununa girelim o zaman. Arkadaşlar bakın Angela oyununa girdik ve Angela şu anda çok acıktığı için bize cevap vermeyecek muhtemelen. Evet yemek yedirdik şimdi. Şimdi arkadaşlar Angela'ya direkt hiçbir şey uzatmadan soracağım arkadaşlar. My Talking Angela, Tom sana bir şey sormamı söyledi. Oyunda birisi var mı şu anda?
Evet Ela oyunda birisi var. Bu kim biliyor musun?
Ne? Oyunda birisi mi var? Peki bu kim Angela?
Ela oyunda koyun shaun exe var ve bizi öldürecek. Ben ve Tom'u öldürecek.
Arkadaşlar Koyun Shaun Exe var diyor oyunda. Hangi oyunda var şu anda? Bana onu söyle ben hemen gidip bakayım.
My Talking Tom Friends oyununda var Ela hemen git bak koyun shaun exe orada.
Arkadaşlar My Talking Tom Friends oyununa girelim hemen. Arkadaşlar Koyun shaun Exe'yi görüyor musunuz? Arkadaşlar gerçekten de burada. My Talking Tom Friends oyununda Koyun shaun exe. My Talking Tom ve Angela'yı öldürdü mü yoksa? Arkadaşlar Koyun shaun Exe'yi görüyor musunuz oyunda? Gerçekten Koyun shaun exe oyunda şu anda arkadaşlar. Bakın ekranda görüyor musunuz Koyun shaun Exe'yi? Ben gördüklerime inanamıyorum. My Talking Tom Friends oyunuyla Koyun shaun Exe'nin ne alakası var? Arkadaşlar ben şu anda Çiftlikte.
Biliyor musun? Çiftlikte yaşıyor. Bak görüyor musun?
Evet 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 evet.
Bak bu önümüzde bir sürü çiftlik var.
Evet burada bir sürü evet.
Burası çiftlik. Şimdi burası burada da bir sürü koyun var ama hangisi koyun shaun Exe?
Oo, hangisi koyun şu an exe bilmiyoruz.
Onu bilmiyorum. Evet.
Evet.
Şimdi gördüğün gibi bak orada bir kulübe var değil mi?
Evet görüyorum.
O kulübenin içinde koyunlar var. Acaba koyun shaun Exe orada mı?
Gerçekten mi?
Bak bekleyeceğiz şimdi.
Oo, ben drone kaldırmayı bilmiyorum o yüzden Onur kaldırıyor arkadaşlar. Bakın şimdi.
Şu an sürmesi de çok zor biliyor musun?
Evet evet bayağı zordur bence de.
Bak bak biraz şöyle yaklaşıyorum.
Arkadaşlar bir şey.
Yaklaşayım yaklaşayım yaklaşayım.
Evet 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 evet.
Hadi. Oh bak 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 bak.
O ne?
Oğlum bu koyun shaun exe.
Ne?
Aa gördün mü bak.
Ne? Cidden?
Kaf Aa, Aa bak kafasını çıkardı.
Aa, bak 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 bak. Aa! Koyun Exe.
Gördün değil mi? Gördün değil mi?
Gördüm.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar gerçekten koyun shaun exe.
Biraz şöyle drone'u drone'u biraz geriye geriye çekeyim mi?
Çek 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 çek.
Korktum arkadaşlar şu anda.
Bir şey söyleyeceğim ben de korktum ya.
Evet bak şu arka tarafına bakalım.
Olamaz.
Şöyle süreyim biraz. Bak bu tarafta arka arka, arka tarafına bakacağım. Arka tarafta olabilir çünkü.
Evet arka tarafına bak çiftliğin arka taraflarına gitmiş olabilir koyun shaun exe.
Oo, burada hiçbir yerde yok. Nereye gitti acaba? Şuraya mı gitti ya?
Bakalım nereye gitti. Burada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bayağı bir çiftlik var ve hangi çiftlikte? Biraz önce gördük zaten çiftlik.
Bir dakika.
Ee, böyle kulübenin arkasındaydı koyun shaun exe. Siz de gördünüz. Bakın şimdi burada gözükmüyor arkadaşlar. Şu an bakıyoruz evet bekleyelim biraz.
Biraz şöyle bekleyeyim. Evet biraz bekleyeyim. Çıkacak.
Orada belki çıkabilir bir de arkadaşlar. O yüzden böyle birazcık bekliyoruz. Bakalım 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 bekliyoruz. Hala o kulübenin orayı bekliyoruz.
Hadi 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 hadi.
Çünkü oradan çıkmıştı arkadaşlar. Orayı bekliyoruz şu anda.
Yok yok biraz şöyle ileri doğru gideyim mi?
Aynen aynen ileri git artık. Bakalım orada evet evet.
Gideyim mi?
Orada çünkü gözükmüyor artık yani arkadaşlar orada gözükmüyor.
Tamam.
Biz de ileri Evet evet kulübenin arkasında gördük ama şu anda göremiyoruz Onur.
Ela da aynı şu arka tarafında gördük biliyor musun? Şu anda yok yok şu an gitti. Şu an bir bağırın mı?
Şu an yok.
Koyun shaun.
Koyun shaun koyun shaun.
Koyun shaun.
Bir şey söyleyeceğim bizim sesimiz duymaz ki.
Duymaz ki ya arkadaşlar şu an drone havada.
Duymaz ki.
Evet drone havada gördüğünüz gibi.
Drone havada evet bir şey söyleyeceğim.
Bir, biraz neyse bekleyelim mi?
Aa evet.
Tamam biraz bekliyoruz o zaman. Biraz bekleyelim arkadaşlar çünkü bence oradan çıkacak. Oradan çıkacak.
Evet oradan çıkabilir arkadaşlar. Acaba koyun shaun exe nereden çıkacak?
Oradan çıkacak.
Yani mantıken çiftlikten çıkacak. Ama çiftlikte bir sürü koyun var. O koyunların hangisi koyun shaun?
Aa Ela! Ela çıktı!
Aa kaçıyor kaçıyor.
Ela çıktı.
Kaçıyor. Aa!
Gördün mü? Ben dedim Ela bekleyelim dedim.
Aa!
Çıkacak dedim oradan. De, gördün değil mi?
Evet gördüm arkadaşlar kaçtı bildiğiniz.
Biliyordum ya. Bak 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 görüyor musun bak.
Evet kaçıyor.
Gördün değil mi kaçtığını ben biliyordum Ela oradan kaçtığını.
Aa!
Ben sana o yüzden biraz bekleyelim dedim. Orada olduğunu biliyordum çünkü arkadaşlar ben.
Arkadaşlar gerçekten çok korkunç.
Evet Ela bak gördüğün gibi.
Bak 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 evet.
Evet şimdi şuradaki çiftlik var ya şuradaki çiftlik evlerine gideceğim.
Evet görüyorum ben şimdi. Evet bu arada beyaz beyaz evler var ve burada turuncu gibi bir ev mi? Ne bu ya?
Evet burası burada bir sürü hayvan var.
Bir şey söyleyeceğim. Otopark mı burası?
At var, eşek var, koyun var, inek var.
Aa, orası ahır mı?
Evet evet. Şimdi bak biraz şuraya doğru gideceğim.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Evet. İn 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 in.
Burası kocaman bir çiftlik biliyor musun? Çiftlik.
Burası çiftlik mi? Burası çiftliğe biraz benzemiyor gibi ya.
Çiftlik çiftlik Ela burası çiftlik.
Aa, o öyle mi?
Bak çiftlik olmasa koyun şu an nasıl görebiliriz orada?
Çok değişik bir çiftlik. Evet doğru. Çiftlik olmasa göremeyiz ama arkadaşlar Aa, aa, aa gördüm.
Göre Aa bak bak bak. Gördün mü? Aa bir anda önümüze gitti.
Gördüm. E buradan gitti. Buradan geri geçmesi gerekiyor.
Koyun shaun buraya gel yakalayacağım seni. Bekle drone'u biraz şöyle sağa doğru çekiyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Bak buradaydı aa.
Evet buradaydı. E nerede?
Şuranın içine girdi şuranın içine girdi biliyorum o oranın içine girdi.
Kayboldu. Oranın içine mi girdi?
Evet evet. Oranın içine girdi.
Bir şey söyleyeceğim hani aa arkadaşlar biraz önce gördünüz mü? Koyun shaun exe Onur gene yakaladı.
Orada orada.
Evet evet arkadaşlar bakın Oo şimdi evet bir, umarım bir daha çıkmaz ya burada.
Yakaladım. Çıkar mı sence?
Bekleyelim bence biraz.
Bence çıkar Ela.
Ben, çıkabilir çıkmaya da bilir Onur.
Şöyle biraz bekleyeyim mi?
Aşağı doğru mu? Yok ya bekle bekle bekle. Bence bir evet evet bekle.
Bekleyeyim mi? Tamam biraz bekliyorum arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz.
Biraz bekle bekle. Evet arkadaşlar biraz beklemesi gerekiyor yoksa nasıl yani nasıl anlayacağız?
Bak bir anda çıkabilir.
Evet bak yukarı.
Neyse biraz şuraya etrafa bakayım.
Bak bakalım. Oo hani yok burada Onur ya.
Şuradan çıkacak, şuradan çıkacak.
Nerede? Orada mı? Emin misin orada olduğuna?
Evet çıkacak, çıkacak oradan.
Arkadaşlar oradaymış gerçekten bakalım.
Aa bak bak bak.
Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Aa kaçıyor kaçıyor. Aa!
Gördün değil mi?
Arkadaşlar kaçtı.
Biliyordum Ela orada olduğunu biliyordum.
Gördünüz mü kaçtı.
Bak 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 şöyle biraz daha gideyim.
Arkadaşlar. Bak bak bak.
Buralara bir yerlere gitti Ela.
E, nereye gitti ya?
Burada bir yerde.
Burası kocaman bir yer arkadaşlar. Kocaman bir çiftlik yani. Koyun şu an ne güzel. Her tarafa gidebiliyor. Her tarafa, her tarafa, her tarafa. Burada ot yiyor arkadaşlar.
Bak araba geliyor görüyor musun karşıdan?
Bak evet görüyorum arabayı. Arkadaşlar koyun shaun exe'yi biraz önce gördük biz de zaten. Bakalım 3 defa mı ne gördük ya? Gerçekten yuh arkadaşlar ya. Bayağı bir kez gördük koyun shaun exe'yi. Koyun shaun exe bizden hiç ama hiç korkmuyor.
Ela burada yok artık ya. Burada yok artık. Baksana her yere baktım yok artık burada.
Yok mu burada? E, nerede o zaman? Evet.
Evet Ela bak ben ne yapacağım biliyor musun?
Evet burada tamam konteyner gibi bir evler var.
Buradaki evlerin etrafına bakacağım.
Orası da çiftlik galiba.
Bak kesin bu evlerin içinde bir birinde.
Onun içinde hayvanlar var. Olabilir yani. O evlerin içinde olabilir. Onur ben hiç bilmiyorum artık nerede olabilir.
İlk bu eve gireyim mi? İlk bu evin içine gireceğim.
Gir bakalım. Evet böyle etrafına bak ama nasıl gireceksin ki?
Aşağı indiriyorum. Bak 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 aşağı indirdim Ela görmüyor musun bak.
Drone'la mı ineceksin? Evet bayağı aşağı indirdin Onur. Koyun shaun exe kameramıza saldırırsa ne yapacaksın?
Şu an çok aşağı indirdim.
İnme inme.
Çok indirdim çok.
İnme Onur.
Çok indirdim.
Koyun shaun exe bize saldırabilir arkadaşlar.
Bak şu an bayağı yere indim.
Evet şu an koyun shaun exe ile aynı yerdeyiz. Böyle aynı yükseklikteyiz.
Bak bak bak. Şu an her an önümüze çıkabilir dikkatli ol.
Bir şey söyleyeceğim Onur. Drone kameramızı götürebilir bak koyun shaun exe. Bak drone kamerasını drone kamerasını götürebilir bak.
Şu an her an önümüze çıkabilir bak.
Kırılabilir. Bir şey de yapabilir arkadaşlar. Koyun shaun exe'yi şu an bakın görüyor musunuz? En alttayız böyle şu an. Koyun shaun exe'yi arıyoruz bakalım bakalım bakalım. Onur yavaş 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 ilerle.
Her an önümüze çıkabilir ha.
Evet ben korkmaya başladım arkadaşlar bakın.
Şu an ben de korkmaya başladım arkadaşlar çünkü her an önümüze çıkabilir.
Çok korktum çok korkuyorum arkadaşlar. Bakın her an önümüze çıkar.
En dibe indim şu anda. En dipteyim.
Arkadaşlar eğer koyun shaun exe onu görürse ıı, yani kırabilir. Ne yapabilir biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Evet burada yok evet.
En dipteyim şu anda biliyor musun?
Şu an Onur bildiğiniz bir insan yürümesiyle orada yani. Öyle en altta. Şu an siz zaten izliyorsunuz. En altta evet bakın şimdi. Evet dön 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 bakalım. E burada yok.
Burada yok.
Ne yapacağız şimdi?
Burada yok.
İleri mi gidiyoruz şimdi?
Bir de diğer tarafa da bakacağım da.
Bir şey söyleyeceğim de biraz beklesem mi böyle yavaş yavaş ilerle bence.
Bekleyeyim mi? Bak her an önümüze çıkabilir ama ha.
Şöyle bak. Oo.
Her an çıkabilir.
Aa! Arkadaşlar çok korkmaya başladım. Onur her an çıkarsa ben çok korkarım.
Ela her an çıkabilir bak şu an ben de korkmaya başladım.
Ay korkmaya başladım.
Aa, araba geçiyor bak bak araba geçiyor.
Evet araba geçiyor. Ay hiçbir şey yok.